Selamlar. Biz şimdi Cumalıkızık'a gezmeye, oradaki tarihi yerleri, evleri size göstermeye gidiyoruz. Çocuklar hazırlandı, kapıda bekliyorlar. Ben de videoya giriş yapayım dedim. Gün içinde de gene videoları çekiyor olacağız. Sizlerle de paylaşıyor olacağız. Biz şimdi yola çıktık. A T M'den para çekeceğiz. Oradan da Cumalıkızık minibüslerine doğru yürüyeceğiz. Konum olarak <laughs> her yere otobüsle minibüsle gidebiliyor olmamız güzel.
İnşallah sesimiz geliyordur. Bu mikrofon o kadar dandikmiş ki arkadaşlar.
Evet.
Ee, benim hiçbir yerde sesim çıkmıyor.
<laughs> Sadece konuşuyor görüntüsü.
<laughs> Ben mikrofonla konuşuyorum. Bu kısa boylu arkadaş normal konuşuyor. Benden daha çok ses çıkıyor. Lanet mikrofon. Senden kurtulacağım.
Böyle çıktık gidiyoruz.
<laughs> İnşallah bu sefer sesim geliyordur.
Barış burada, Mustafa Ali burada.
Ben aşağıdayım.
Evet.
Evet. Hadi gidelim gençler.
Böyle ailecek eğlenebileceğimiz, dolu dolu geçireceğimiz bir gün olacak. İnşallah güzel de geçer. Biz şimdi paramızı çektik. Minibüslere doğru yürüyoruz. Bu da bizim mahallemizin en işlek caddelerinden. Biz Cumalıkızık'a geldik. Minibüs buraya kadar getiriyor galiba. Burası da böyle meydan. Zaten UNESCO'nun koruduğu bir köy. Öyle dükkanlar var. Yemek yiyebileceğiniz yerler var. Kahvaltı edebileceğiniz. Evet. Hafta içi daha sakin. Hafta sonu daha kalabalık. Hani böyle yürüyecek yer bulamadığınız bir yer oluyor. Burada işte gözleme, kahvaltı evleri falan var. Burada karadut özü. Evet, karadut özü burada geldiğinizde almanız <laughs> gereken şeylerden biri. Burada işte köy halkı satışlar yapıyor. <laughs> Evet, böyle eski yapıda evler var. Oh.
İstersen bir bakalım ne var ne yok, içeriye girelim.
Bakalım mı? Ay.
Bakın burada ne varmış?
Burada alabileceğiniz hediyelik eşyalar falan var. Örtüler var.
Aa bak kucaklar var.
Yelekler var.
Abi kuşlar var.
Moğolların yelekleri gibi aynı.
<laughs> Evet, ellemiyoruz aşkım. Ellemeden.
Ay şurada var.
Evet.
Orada kalmış.
Fincanlar ne güzel değil mi?
Baba, şimdi kuşlar çöpe attım.
Burası böyle menüleri. Şu anın güncel menüleri tabii değişebilir bu. Burada böyle yiyecek yapıyorlar. Orada da oturma yerleri var.
Aa bak burada bir çiçek varmış.
Evet, çiçekler var. Burada da kendi yaptıkları herhalde yiyecekler var.
Evet. Bak yukarıya çek.
Burada var burada.
Evet. Biz de buradayız. <laughs>
Baba anne. Anne koymuş.
Bence
Zaten.
Burada doğal taş bileklikler falan var, tesbihler var. Böyle bir sürü hediyelik hatıra alabileceğiniz dükkanlar var.
Anne kapıya bak.
Genelde de zaten buranın yerel halkı işletiyor buraları.
Anne baba baba.
Geçimlerini böyle karşılıyorlar. Öyle resimler çekinebileceğiniz bir yer. Burada da böyle kostümler var.
Baba
Hatıra insanlar çekiniyorlar, giyiniyorlar.
çok güzel değil mi?
Ya küçük çocuk şalvarını gördün mü? <laughs> Bu yüzden kızım olsun istiyorum. <laughs> Burada gene yerler. Burada bir cami var. Gel buraya.
Gel buradan gidelim bakalım ne varmış.
Burası böyle Osmanlı zamanından bir evmiş. Ne kadardı gezi, gezme ücreti içerine?
Kişi başı elli.
Kişi başı elli lira, çocuklardan ücret almıyorlarmış. Üst katı gezmek için fotoğraf falan çekilebiliyorsunuz. Kahve ücretleri de yüz lira mıydı?
Evet, kahvelerde yüz liraymış.
Türk kahveleri de yüz lira. Şimdi kahvemizi içeceğiz. Kahvemiz gelince de gene çekeriz.
Aa bak ben babayım. Tatlı abidir. Diyor baba.
Galiba burada yaşayan kişilerin evlilik cüzdanı olabilir.
Anne o neymiş?
Bu Nurhan Hanım'ın elli iki yıllık nişan kıyafeti ve ayakkabılarıymış.
Anne.
Her giden ülkeden para koymuşlar.
Evet. Burası ziyaret edenlerin büyük ihtimal ücretleri. Da bir hassas terazi miydi bunlar, neydi?
Evet.
Anne diyor o zaman.
Evet, ben orada okudum.
Bu da bizim eski paralarımız. Şu herkesin evinde yok mu ya? <laughs> Sizde var mıydı?
O benim babamda vardı.
Bizde vardı.
Yıllarca sobanın yanına koymuştur. Allah eylesin.
Maşallah bunlara, maşallah.
<laughs>
Küçük bunlar. Yaptık.
Da kahvemiz bile güzel sunumlu, bol köpüklü şekilde geldi.
Bu
Şimdi kahvemizi içtik.
Ama
Burada meşhur cin aralığına doğru gidiyoruz. Kaçmışlar insanlar oradan. Buradan insan geçemez diye de askerler geçip bakmamışlar diyorlar.
Ben biraz şişman olduğum için geçebilirim ama.
<laughs> Büyük ihtimal ben de geçemem.
ama ben de severim.
Burada gene buraya ait magnetler, güzel seramik kupalar var.
Abi neresi burası?
Acaba evet.
Aa buraya bak abi, çok dar lan. Gel Barış sen, biz sen geçelim buradan.
Ben de severim.
Geç bakalım.
Ama
O cin aralığı dedikleri aralık.
Bu şey var ya, e, neydi o şeyin adı lan filmin? Ölüler geliyordu, Yüzüklerin Efendisi miydi?
Firma.
Evet, Yüzüklerin Efendisi.
Ama eskiden buranın daha dar olduğunu söylüyorlar.
anne bu ne?
Açılmış olabilir mi?
Ne bu?
Yani bilimsel olarak kaç açıklayıcı bilmiyorum ama
<laughs>
Yüzüklerin Efendisi.
Burada gene bir otantik bahçe var. Şeyler yiyip içebileceğiniz bir yer keşke.
Ne bu? Bak. Anne, anne bari.
Evet, çok güzel. Dikkatli yürü, düşme.
Biraz anneni dinle.
Tut elimi. Baharatlıklara bak. İşte böyle tarihi eski evler var.
Ya bir de bana çok şey yanlış geldi. İnsanlara bir şey diyorlar, resim çekmek yasak.
Baba, baba,
Abi ben seni resmi çekip tanıtmazsam kim nereden bilecek ki?
Evet, e, az önce
Şimdi diyelim ki adam Mardin'den Bursa'ya gidiyor, Cumalıkızık'a geldi, resim çektirmiyor. Senin burada olduğunu bilmez ki bu adam.
girdiğimizde abla <laughs> şey yapmadı.
Yani çok değişik bir kafa.
bak.
Burada da gene bir Kadı Efendi konağı var. Burada da gene meşhur Cumalıkızık kahvaltısı.
Bak ne güzel su akıyor.
Güveçler falan var.
Bana bakayım mı? Bana bakayım mı?
Burası da minik bir <laughs> su akıntısı.
Buradan iniyor mu? Burası nereye gidiyor acaba?
Ben yokum.
Hadi gel.
Meydana iner herhalde.
Annen iyi artık. Çeksin bakalım.
Buradan aşağı doğru ineceğiz cin aralığından. Çıktığınız yoldan geri aşağı ineceğiz.
Evet oradan gidelim. Buraya nereye gittiğini bilmiyoruz. Müzeye doğru gidelim bir de. Müze neredeyse.
Buradan da müzeye çıkarız bence ya. Sonuçta bu ev ayırmıyor mu?
Bilmiyoruz ki.
Bizim babanla burada sevgiliyken resmimiz var. <laughs> Bu o sokak değil mi? Bir sonraki sokak mıydı?
Bu taraf daha değil oğlum. Bir de ben bu kenara ondan ilk defa geçtim ya.
O resmi de
Daha önce hiç geçmedim.
o resmi de eklerim videoya. <laughs>
Ben baba.
Bayağı olmuş bizim gelmeyeli de bebeğim. Neredeyse bir beş altı sene.
İçeyim mi gayret?
Bu mavi evin orada dedi galiba müze için.
Koyun.
Burası var mı abi?
Koyun.
Ama hepsi mavi, evet evlerin.
Koyun. Koyun. Hı.
Gene köy meydanına doğru cin aralarının bittiği yerden dönünce iniyorsunuz. Burası köy meydanı kocam. Yani gene bir meydana iniyoruz.
Bu tarafta. Teşekkür ederim.
Burada gene bir eski yapı cami var.
Aa, burada antikacı vardı bir tane, hatırladın mı? Burası o, o dükkan mıydı?
Bilmiyorum ki.
Sanki bu dükkandı ya.
Böyle tesbihler, takılar, çantalar falan var.
Aa, bak burada var.
Tekrardan merhabalar. Videoyu editlerken fark ettik ki e, mikrofonumuzda ses gelmemiş. Videonun belirli bir kısmından sonra ses yok. O yüzden videoyu oradan kesip bu şekilde bitirmek mecburiyetinde kaldım. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu videonun telafisi olarak tekrardan Cumalıkızık'a gidip daha güzel video çekeceğiz ilerleyen günlerde. Takip edip beğeni yapıp abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz.